Herkese merhaba. Bugün size tanıtacağım ürün Japon markası Cocoa Motors tarafından üretilen walkcar. Alet her ne kadar Japon malı olsa da Japon yasaları gereği halka açık yerlerde ve trafikte kullanımı yasak ki Türkiye'de durum pek farklı sayılmaz. Ülkemizde yaygın olarak kullanılan scooterlar için 2020 yılında bir düzenleme getirildi. Gelelim Walkcar'a. Bu aleti diğer elektrikli kaykay ve scooterlardan ayıran en büyük özellik ise ergonomik tasarımı ki sizin de gördüğünüz üzere hemen hemen 13 inçlik bir laptop ebatlarında ve sadece 2.9 kilogram. Bu nedenle taşıması oldukça kolay. Mühendislik harikası tasarımı denge kurmanızı oldukça kolaylaştırıyor ve Walkcar'a direkt adapte olabiliyorsunuz. Walkcar her ne kadar her an kırılacak gibi dursa da böyle görüldüğüne aldırış etmeyin. Demirden 10 kat daha dayanıklı ve 4'te 1 daha hafif bir malzeme olan karbondan üretilen alet bu özelliği sayesinde kolay kırılma ve eğilme gibi sorunları en aza indirerek size güvenli bir sürüş sunuyor. Eminim bu videoyu izleyenlerin aklındaki en büyük soru şudur. Bu alet ne kadar hızlı gidiyor? Walkcar'ın maksimum hızı merak edenler için bu alet maksimum 16 km hız yapıyor. Ancak bu size az gelmesin, oldukça güçlü motoru sayesinde yokuş çıkma konusunda oldukça başarılı ve tasarımcıları tarafından özel olarak geliştirilen süspansiyonları sayesinde yumuşak bir sürüş konforu sağlıyor. Walkcar'ın şarj süresi ise %100 doluluk için 1 saat yeterli ki bence bu oldukça iyi bir rakam. Şimdilik Türkiye'de satışı yok. Sadece AliExpress üzerinden ve kendi sitesi üzerinden satın alabiliyorsunuz ki ben bu linkleri açıklama kısmında paylaşacağım. Dileyen AliExpress üzerinden ya da Cocoa Motors'un kendi sitesi üzerinden temin edebilir. Ben Walkcar'ı tıpkı scooterlar gibi yakın zamanda sokaklarda göreceğimden eminim. Çünkü taşıma olarak sırt çantasına bile sığabilen ve ergonomik olan bu cihazı birçok insan tercih edecektir. Evet, scooterları sevdik ancak walkcar gibi scooterları katlayıp çantamıza koyamıyoruz. Walkcar bu özelliğiyle scooterların bir adım önüne geçecektir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.